Hasan. Bu bölümde arkadaşlar Hasan'ın bana biraz sürprizleri varmış. Kendisi biraz anlatacak. Buyur Hasan.
Ee, bayağı kasmaya başladı. Belki ilk girişin bende çıkmamış olabilir abi, onu da söyleyeyim. Ee, bu oyunumuz yani kendi dünyamızın içinde bir parkur yaptık.
Evet.
Gördüğünüz gibi göstereyim. Burada ne yapacağız? Yumruk yumruğa birbirimize gireceğiz.
Daha şimdi değil Hasan, şimdi değil.
<laughs> Dur abi, canın fullensin bir.
At bakayım bir tane.
<laughs> Bir dalat der gibi. Al abi. Ee, şurada yüksek atlamamız var. Burada e, sonra burada eşekli atımız var. Mesela e, şu kalenin girişini görüyorsunuz. Sen de görüyorsun değil mi abi?
Yani Foro Kalesi'nden değil mi?
Şu ilk giriş bak, aşağıdan gideceğiz.
Buradan koşmayacağız mı dümdüz? Yok.
Yok, eşekle atla gideceğiz.
Anam creeper, creeper, creeper.
Abi kılıç yok.
Bende de yok.
Uzak dur. Abi gözünü seveyim, uzak dur bunlardan ya.
Uhu, patladık dostum. E şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Hayvan niye gündüz çıktı?
Ee, atı tekmeliyorum. At da bizim ulaşım araçlarımız arkadaşlar. Evle giderken normal kendi e, bölümümüzde bunları öldüreceğiz. Üstlerine de yakacağız burada. Ee, abi orayı da gördün. Oraya sen eşekle gelirken de ben eşekle geleceğim.
Ha şimdi kavga modu mu?
Aynen. E, be- bekle abi, canımız fullensin.
Full zaten.
Creeper'ı patlattım, ben geberiyordum.
İyi de ben oyun biraz takıldı. Ondan öyle oldu. Neyse.
Heh. Şuradan da yüksek atlamamız var. Ortasında su var. İkimiz aynı anda atlayacağız.
<clears throat> Evet, orayı da gördük.
Ee, iki, üç kere atlarız abi.
Hmm.
Burada da üç kere kavga ederiz büyük ihtimal. Bir kere de yarış yaparız.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım abi.
Sayayım mı üçten ikiye doğru?
Say abi.
üç, iki, bir, fight!
Sen erken başladın abi.
Yo, ekran sana geç gelmiştir.
Öleceğim. Sen uzaktasın ama vuruyorsun abi.
Biraz oyun hatasıyım Hasan. Bir hile yapmadım yani. Oha. <laughs> Ne güzel kaçıyor benden.
<laughs>
Lan.
Hadi öl gari. Ah.
Oo. Yamulttuk arkadaşlar sana. Hadi gel ikinci round.
Dur geliyorum hemen.
Birinci round Fora di Fora dostlar, gördüğünüz gibi. Bu arada acilen.
Ee, sen kazanırsan iki, üçüncü yapmaya gerek yok. Yani zaten kazanmış oluyorsun.
Yani.
Ekmeğimi alabilir miyim? <laughs>
Eh, bir tane atarım. Geldin mi?
Dur abi.
Hazır mıyız? Bu arada bir dakika, meşaleyi de vurmuşum herhalde ben.
Ha.
Hazır mısın?
Say abi. Bekle.
Dokunma ata.
O senin atın abi. <laughs> Say.
üç. Bir dakika ya. Ben de gıcık oldum, dur. Bak bana vuruyor ya.
Ha, başlamadın mı?
Atı çıkaracağım. Tamam. Niye vurdun Hasan demin?
Yanlış oldu abi.
Birinci round Forali Foro lider. İki için hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir, go go go.
Ben de kasıyor abi, görüyorlardır büyük ihtimal.
Bende de kasıyor, durduk yere paldır küldür bir, bir darbe var burada. <laughs> Bak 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 yeme. Niye oyun Hadi canım.
Var var. Tabi.
O zaman ben tüm tarlayı ekmek yapayım bak ya.
O çıktın.
Ne oldu?
Çıktın. Bir dakika dur dur dur. Çıktın buradan.
Ne zaman çıktım ya?
Evet, çimenliğe bastın.
Yani diskalifiye.
Aynen.
Dur bir saniye, içimde kalmasın. <laughs> Tamam, bir bir o zaman. Sen şimdi geleceksin, o zaman son round oynuyorsun. Yenen round yani maçı alıyor.
Yani bende de görmüşlerdir, o çime bastın. O çime basmamak lazım.
İyi de dostum, kasıtlı kaçmadım ki. Ha, çıkarmak da şey oluyor. He.
Ha.
Hiçbir şey yapamıyorsan.
Ekmek varsa bir ver abi. iki üç tane.
Sıfır.
Sıfır mı? Gel o zaman.
Hem ben canımı niye fullemiyorum ki? Demin de
Ha, e, doğru, o da var. <laughs>
Ben şu yüksekten bir atlasam ölmem mi? Dur ben öleyim de sıfırdan doğayım bari.
Hemen bir ekmek yapalım abi o zaman. Bunları video dışında ayarlamak lazımdı.
Neyse yok, iki dakikan almaz, ekmek yapmak olur uzun değil ki.
Aynen, buraları da düzelttik zaten, bölümümüzü de söyleriz bunları.
Tamam, ben çattan bir atlayıp geliyorum. Evet, öldüm. Şu an nereden doğdum? FORO Games yüksek bir yerden düştü diyor. Tamam, ekmek var mı?
Dur, yirmi T L yapacağım, on sana on bana.
Sana diyorum.
Dur geliyorum.
Oyun şey oldu biliyor musun? Oo Hasan, problemli oyun.
Niye abi?
Bak vurdum, sonradan sonraya geldi. Allah Allah. Ben sana yarım saat önce vurmuştum. <laughs>
<laughs> Ya bağlantıdan olabilir abi ya.
Bakalım.
Abi o, al ekmeği.
Onlu ekmek tamam. Hadi gidelim. Round üç mü oynuyoruz?
Aynen. <laughs>
Ne oldu?
Ali abi.
Ne
Ali abi.
Hasan abi. Buraya kemik tozu attınız mı?
Dur, Ha?
Buraya kemik tozu attınız mı?
<laughs> Dur abi ya.
Hazır mıyız?
Dur değilim. Karnım acıkacak, koştuk çünkü.
Allah Allah. Onu geç ya. Üç.
Başlayalım abi.
Elinde kılıçla mı?
<laughs> Şaka yaptım abi.
üç, iki, bir, go. Oha. <laughs> Oğlum ekmekle vuruyorsun lan.
Sen de vur abi. Ekmek yumruk aynı
Ekmekle vurma. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok. Ah dışarıdasın. Hayır. Hayır, son bir çizgi kaldı. Bak lan nereye kaçtın?
Of, öldürdü. <laughs>
Sağ kroşe ve Forali Foro yere yıktı. Life Game'den Hasan galibiyeti yaşıyor. Şu an Foro ise... Pardon lan, galibiyet yaşayan benim. Pardon, ne oldu?
Ben ne diyorum, bu ne diyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Hasan pert oldu. Kavga roundunda Foro Games'ten Forali <laughs> oyunu kazandı.
Ekmeğimi, Kılıcımı isterim.
Kılıç mı istiyorsun?
He.
Al. Arkandayım bak. Al. Abo <laughs> dostum. Bu niye yıkıldı ya? Hasan küstü. Alo.
Abi uğraştırıyorsun var ya.
<laughs> Dostum bir de ben iki tane vurdum. İki darbeyle öldürür müymüş bu kılıç?
Abi o elindeki büyülü demir kılıç.
Büyülü olmasa ha. Tamam al al. Al kılıcını al. Kılıcın kadar konuş Hasan, al.
Şimdi gel bakayım sana. <laughs> Ee, abi atına bin, ben de şeyime bineyim. İpleri kim kopardı ya?
Hiç kimse. Bağlı zaten. Yok pardon.
Şimdi gel abi yanıma.
Şuradan start nere?
Şu direğin yanı olsun.
Nereye gidip geleceğiz?
Abi senin alt giriş var ya, kalenin alt girişi.
Ya anlamadım, göster.
Şurada abi kalenin alt girişi var. Ya ip gözükmüyor abi, benim ipi söksene bir.
Bende de gözükmüyor, hatta ilerlemiyor hocam. Yumruk mu atacağız, ne yapacağız o?
Allah Allah. Çiti kır abi bir.
Az kalsın başta deyip biraz uzaklaşacağız.
Heh, bir tane kayış geldi. İkisi de bende. Tamam. Abi.
Hı.
Sen boğuştun. Ee, senin kalenin alt girişi biliyorsun.
Bilmiyorum dostum. Sen şimdi buradan doğruca da at sudan gidiyor mu?
At sudan gitmez abi.
O zaman?
Yani yoldan gitmeye çalışacağım.
Ha, o zaman keşke mağaraya falan gitseydik daha hızlı. Neyse. Tamam, bu ara gece oldu, yaratık çıkmadan başlayalım hemen. Neredesin?
O yollardan gideceğiz. Taşlı yolumuz var ya bizim evin oradan.
Ha.
Oradan gideceğiz işte abi. Yönergeyi sen belirle.
O zaman bak şöyle başlayalım buradan. Dağ tepe çıkalım. Dur da gitmeyin ben hiç. Bak o zaman şöyle yapalım Hasan, gelsene be. Bu attaki ekran çok dandik oluyor. Hasan. Şuradan başlayalım bak dostum. Lan ağaca ne ara çıktı? Bak buradan başlayalım. Neredesin?
Tamam. Yanındayım.
Nasıl yanımdasın ya? Ha tamam. Eşek.
Eşeğin kafası ikinci küpe değsin abi, gel. İkinci taşa.
Bir dakika. Ha, eşeğin kafası bir, ikiye mi değecek?
Hı hı. Gel. Az geri geleceğim.
Ben bir basıyorum bu on gidiyor. Dur.
O zaman on geri gideceksin, iki basacaksın.
Nasıl?
Zombiler geliyor bak abi. Heh, öyle dur.
Durmuyor ki bu yerinde. Bu kim lan?
Tamam. Hazır mısın?
Bakayım. Hazırım.
üç, iki, bir, başla. Vurmak yok.
Tamam. <laughs>
Abi geri mi başlasam?
<laughs> Ya bu at zaten zevki çıkmıyor, ekran acayip kasıyor, takılıyor, bir şeyler oluyor.
Aynen ama ne yapalım?
Devam et, devam et, devam et, tamam. Bak. Aha at boğuluyor.
Suya girmeyeceksin abi. Ben geldim.
Tamam, ben de suyun üstünde kaldım, yenildim dostum.
Çıkabilirsin abi. Hı. Eşekle yendim abi seni.
Evet.
Şimdi gel. Atı bana ver. Abi ben evin içine girdim.
Ben de evin içine girdim.
Ata ben biniyorum. Eşeğe sen biniyorsun.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Evet.
üç deyince.
Üç deyince.
Tamam.
Tamam.
bir, iki,
Bir, iki,
üç.
üç.
<laughs> Neredesin? Aha geçiyor beni.
Neredesin? Aha geçiyor beni.
O başladığımız yere kadar mı?
Ekran şu an bildiğin dondu ya.
Ekran şu an bildiğin dondu ya.
Bende de oluyor abi o.
Ama öyle böyle değil.
Ama öyle böyle değil.
Video izleyenler bana küfür edecek.
Bu yüzünden bana küfür edecek.
<laughs> Hadi abi.
Gelmiyor ki bu şerefsiz, takıldı kaldı.
Gelmiyor ki bu şerefsiz, takıldı kaldı.
Alırım anahtarını. <laughs>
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 Gel bunları
Hadi at üstünde kavga.
Kavga.
<laughs>
şeye koyalım abi. Bunlar kendi atımız. Şimdi yüksekten atlama yapacağız. Uzun bas.
Uzun basacağım, orada gördüm doluyor da ekranda.
Gördüm doluyor da ekranda.
Heh.
Evet Hasancığım.
Evet Hasan.
Gel abi. Şimdi yüksekten atlayacağız. E, durum bir bir oldu. Şimdi kaderimiz belirlenecek abi.
Ne şu an? Yüksekten atla bana.
Ne şu an? Yüksekten atla bana.
Aynen. Gel. Ben şu kılıcı şeye koyayım bir.
Lan lan lan.
Üstümdekilerini boşaltayım.
Evin içine şey girecek bak.
Evin içine şey girecek bak.
Zombi girecek.
Zombi girecek.
Girmez. Uyuyalım istersen.
Olur çünkü zombiyi tokatlıyorum şu an.
Olur çünkü zombiyi tokatlıyorum şu an.
Kılıç varsa şuna bir tane vur ya.
Kılıç varsa şuna bir tane vur ya.
Kılıcı
Yarım saattir
Yarım
koydum dayı.
vuruyor.
saattir vuruyor.
Hadi uyuyalım. Yat abi. Abi.
Ne oldu?
Ne oldu?
Abi. <laughs> Ne, uyudun mu?
Ali abi.
Ha.
Ali abi.
Gel abi, şimdi yüksekten atlayacağız. Ee, şimdi neredesin? Gel. Görüyorsun abi yüksekliği. Birisine sen, birisine ben.
Nasıl çıkıyoruz?
Nasıl çıkıyoruz?
Merdivenler var.
Ha pardon.
Ha pardon.
Yuh Hasan yuh.
Yuh Hasan yuh.
O suyun içine atlayacağız abi.
Tutturamazsak
Duramazsak
bunları yapan...
bunları yapan...
Tutturamazsan işte tutturan kazanıyor. Üç kere yapacağız bunu.
Oha ya. Ulan hala bitmedi.
Oha ya.
Ne kadar attın sen bunu?
Ulan hala bitmedi. Ne kadar attın sen bunu?
Vallahi bilmiyorum abi, bulutlara kadar. Senin kale boyu.
Yuh.
Yuh.
Lan orayı nasıl tutturacağız oğlum?
Lan orayı nasıl tutacağız oğlum?
<laughs> Çüş göz.
<laughs> Çüş göz.
Vallahi sen
Bir saniye dur.
Bir saniye dur.
e, önündeki me- meşale.
Yo onu değil, tam altta gördüm.
Yo onu değil, tam altı gördüm.
Ya, suyu gördüm.
Suyu gördüm.
Hazır mı?
Hazır mı?
Hazırım ben.
Aynı anda mı atlayacağız?
Aynı anda mı atlayacağız?
Sen atla, ben arkandan atlayayım.
Yo ilk sen atlayacaksın.
Yo ilk sen atlayacaksın.
Tamam.
Life Game Hasan'ın uçuşunu canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar.
Life Game Hasan'ın uçuşuna canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın uçuşa bak hop.
Bakın uçuşa bak. Hop.
üç, iki, bir atla.
üç, iki, bir atla.
<laughs>
Of, tutturamadım.
Pert oldu arkadaşlar.
Pert oldu arkadaşlar.
Şu hareket yapacağız bak.
Dur ben geliyorum.
Hop.
Hop.
Güm.
Güm.
Sudayım dostum.
Abi ben de göreydim, bekleyeydin iyiydi ya.
Sudayım dostum.
Tamam tamam hadi.
Tamam tamam hadi.
Ee,
Çok amatörce iş yapıyoruz.
ama sen tekrar çıkmanı mı bekleyecektim?
Ama sen tekrar çıkmanı mı bekleyecektin?
Hayır, ben aşağıdan seni izleyebilirdim ya.
Ha.
Ha.
Tamam neyse benim videodan görürler zaten.
Videodan görürler zaten.
<laughs> Senin düşüşün de gözüktü zaten.
Senin düşüşün de gözüktü zaten.
Neyse.
Neyse.
Şu an e, tırmandın mı?
Şu an e, tırmandın mı?
Tırmanıyorum abi.
Evet ben de bitirmek üzereyim herhalde.
Ben de bitirmek üzereyim herhalde.
Şimdi ilk sen atlıyorsun.
Şimdi ilk ben mi atacağım?
Şimdi ilk ben mi atacağım?
Hı hı. Eğer ben yine ölürsem sen galip oluyorsun. Yani sen yine e, atlarsan.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
üç, iki, bir, zıpla.
Of lan oğlum.
Ulan oğlum.
Fazla W'ye bastım ya.
Fazla W'ye bastım ya.
Yeniden doğdu. Ya bekle.
Gel abi.
Yeniden doğru. Bekle.
Bekle o zaman. Ben sana bakacaksam eğer.
Bekle o zaman. Ben sana bakacaksam eğer.
FORO Games yüksek bir yerden düştü.
Oraya Games yüksek bir yerden düştü.
Bu arada ekranım simsiyah.
Bu arada ekranım simsiyah.
Hah. Evin
Çitlerin yanında bekle beni.
Dur buradan çıkmayacağım.
Dur buradan çıkmayacağım.
Şuradan çıkacağım.
Şuradan çıkacağım.
Nereden çıktı?
Ya öyle olmaması lazımdı.
Ya öyle olmaması lazımdı.
Niye öyle oldu?
Niye öyle oldu?
Nasıl oldu Ali abi?
Atla bakayım, hazırım.
Atla bakayım, hazırım.
<laughs> Say abi.
üç, iki, bir, go.
üç, iki, bir, go.
Dur lan evin içine doğdum.
Dur lan evin içine doğdum.
Dur ne oldu? Bir dakika atladın mı?
Dur ne oldu? Bir dakika atladın mı?
Of, atladım öldüm.
Ben ev, hiçbir şey göremedim çünkü evin içinde tekrardan doğdu.
Ben ev, hiçbir şey göremedim çünkü evin içinde tekrardan doğdu.
Allah Allah.
Vallahi oyun iyice saçmalaştı.
Vallahi oyun iyice saçmalaştı.
Üstelik senin ve benim isimlerim
Sen
Üstelik senin ve benim isimlerim full gözüküyor.
full gözüküyor. Neyse.
Neyse.
Ha.
Ha.
bilmiyorum abi.
Gel bakalım. Ne oldu? Öldün mü?
Gel bakalım. Ne oldu? Öldün mü?
Öldüm abi, düştüm.
Neyse ikimiz de beceriksiziz. Gel bakalım.
Neyse ikimiz de beceriksiziz. Gel bakalım.
Şimdi kazanan belli olacak.
Şimdi de önden sen atlayacaksın.
Yo.
Şimdi önden sen atacaksın.
Hayır. Sen eee, şey olacak abi, ben eee, suyun içine atlarsam bir bir olacak, bir daha atlayacağız. Ama sen atlarsan ben de atlarsam sen kazanmış olacaksın.
Şu an kim atlıyor Hasan?
Şu an kim atlıyor Hasan?
İkimiz de atlayacağız.
Aynı anda.
Aynı anda.
Aynen. Aynı anda değil. İlk sen sonra ben.
Demin de ilk sen atla ben atlamıştım.
Demin de ilk sen atlan ben atlamıştım.
Ben öldüm, sen de öldün. Sıra sende. Ha ben de pardon.
Ya.
Say.
Hani neredesin? Heh.
Hani neredesin? Heh.
bir, iki, üç atla.
bir, iki, üç atla.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Bekle abi.
Bak da öyle atlayayım hadi.
Bak böyle atlayayım hadi.
Hop. Ben de bir takılmalar oluyor. Hep bu internet bağlantısı abi.
Aynen öyle.
üç.
Aynen öyle.
Evet hazırım.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
üç, iki, bir, go.
Of ya.
Of ya.
Lan niye böyle?
Abi.
Lan niye
Ee,
Son el.
Son el.
<laughs>
hayır. Sen kazandın abi. üç atlamaydı. bir sıfır oldu bu oyunumuz.
Sen hiç tutturamadın mı?
Sen hiç tutturamadın mı?
Ben hiç tutturamadım. <laughs>
Ee, başka var mı böyle değişik alengirli oyunların?
Ee, başka var mı böyle değişik alengirli oyunların?
Ee, bir dahaki bölüme hızlı yapı yapacağız abi.
Tamam, olur.
Tamam, olur.
Abi sen mi vuruyorsun? Oha, nereden vuruyorsun? Kafa dönük.
Yarım saattir vurdum.
Yarım saattir vurdum.
Daha yeni algıladı. Bak hala dayak yiyorsun sen.
Daha yeni algıladı. Bak hala dayak yiyorsun.
Benim ekranda.
<laughs>
Bak.
Bak.
Neyse abi, istersen bu videoyu burada noktalayalım. iki bir sen kazanmış oldun.
Hadi bakalım.
Hem yumruk yumruğa dövüşten aldın.
Sen söyleyeceksin. FORO Games'i tebrik ediyorum.
FORO Games'i tebrik ediyorum.
Ali abi bizim her şey.
Ali abi bizim her şey.
<laughs>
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 Hadi bakayım. Söyle hem de videoyu sonlandır.
Hadi bakayım söyle hem de video sonlandır.
Bu bölümde beni yendiği
Ne abi?
Bu bölümde beni yendiği için Ali abiye
için Ali abiye teşekkür ediyorum.
Ha.
Başla. Evet.
teşekkür ediyorum. Başla. Evet.
<laughs>
<laughs>
Abiciğim tebrik ediyorum seni. Beni benim gibi bir amatörü yenebildin. <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle yarışmalarımızı is- isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmınıza e, kendi yarışmanızı yazıp biz kendimiz oynayabiliriz. Ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.
Görüşürüz.
İyi seyirler.